Karşınızda Skibidi Toilet 79 Part 3. Hadi let's go. İzlemedim. Şimdi ilk kez izleyeceğim. İlk tepkilerim. Hadi bakalım en son ne olmuştu? Aa, en son burada kalmıştık. Tamam. Tamam abi. Şunları kapatsak güzel olur. Aynı anda videoda çünkü. TR King teşekkür ederim. Bugünlerde hiçbir şey planlandığı gibi gitmiyor. Neden kendinizi riske attınız? O kadar önemli değiliz.
Idiot.
Aptal. Hepiniz benim için önemlisiniz. Oha.
Important to me.
Helal lan Fosafali. Bu konuşmayı görmemiştik. Aa geliyorlar abi ilk kez. Hadi bakalım. Teori videosu hemen gelecek bu arada. Kaçacak yer kalmadı. Arkadaşlar bu video attıktan sonra teori videosu gün içinde gelecek. Herkes pusuda beklesin. Felaketinizden kaçmanızın başka bir yolu kalmadı. Kaçacak bir yeriniz kalmadı. O! Fosafali kurtar bizi. Şu Hunter'a bak. Oğlum indirin şu Hunter'ı. Burada dövüşemem. Çünkü Jeffrey abi, Jeffrey biliyor. Bak izlemedim. Ne olacak? Bizimkiler saldırıyor abi. O kılıcı çıkardı. Aa başka bir yere ışınladı bizi. Sanırım, bilmiyorum. Oha! <laughs> Oha! Ölmedi bak.
Is down here.
<laughs> Benim işim burada bitti. Tamam abi. Eyvallah. Lanet olsun takip cihazı. Hadi gidelim buradan. Oğlum. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi şu an? Bölüm bir garip gibi değil mi? Bu da neydi? Ya ateş edemiyorlar ya da kasıtlı bir kaçırma.
I don't sense
Etrafta düşman hissetmiyorum.
cameras.
Kameramanlar herhangi bir casusu tespit edecek. Şu an ne oldu hakkında bir fikrim yok. Ne oluyor lan? Casuslar değil. Bu ne? Etrafınızda en azından 6 yabancı kaynak var hissediyorum. Daha fazla takip cihazı olmalı. Hepsini bulun. Oğlum şu an bu bölümde ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Takip cihazı atmışlar etrafa. Şaka yapıyorsun değil mi? Bu ne? O ne? Birinin içine takip cihazı koymuşlar.
Is it
Hepsi bu kadar mı?
Başında. Oğlum buna da takmışlar. Speakerman base'ine gitmeden önce bunları yok etmek önemli. Saçma çatlaklar. Yenilmeniz an meselesi. Şimdi. Burası bizim. Abi şu an ne oluyor sen? Aha. Fosafali ile Watch Doom kapışıyor, şuna bak. Hayır oha. Büyük uzun kılıcımı mı istiyordun? Oha, kılıcı Fosafali'ye saplamış. Sahip olabilirsin. Jeffrey! Jeffrey! Tasmanız... Tasma ne diyor, bir saniye dur. Dur. Bir saniye, ne dedi? Tasmasız dolaşan çılgın köpek kimin? Jeffrey teorim tuttu. Burası benim ikametgahım. Benim evrenim. Ben burada tanrıyım. Oha, işte bu. İşte bu. Jeffrey. Biliyordum. Biliyordum. Jeffrey biliyordum abi. Biliyordum. Oğlum bu bölüm çok garip. Arkada müzik falan çok garip. Ne oluyor abi şu an? İyi misiniz? Oğlum. Fosafali'ye bak. Sadece bir çizik. Bayağı öyle gibi gözüküyor. <laughs> Abi. İşte bu kadar. Şimdi gerçekten dinleniyorsun. Speakerman Base. Aa evet ben. O kim lan? İnsan var orada bir tane. Işıklandırmalar bir bozuk abi. Bu bölüm nasıl bölüm? Baba Pirolar 31 teşekkür ederim şey üyeliğin için. Bunu görüyor musun? Oğlum bu Dafuk bölümü aceleyle mi çıkarmış? Nasıl hayattasınız? O ne? La kamera woman ne alaka? Ne hakkında konuşuyorsun? Oğlum ne oluyor? Devam edelim. Başın çarpmış olmalısın. Saatlerdir orada. Kameram kaydetti. O. Kabasın. La kafası kırılmış, bu ne? Abi Titan Speakerman. Oğlum ölmemiş. Ne alaka? Nasıl lan? Acele etmeyin arkadaşlar. Titan Speakerman diyor bunu. Hazır olduğumda gideceğim. Nasıl lan? Acele etmeyin. Kameraman nasıl ölmedi?
Hazır mı? Neredeyse hazır. Gerçekten karşılık verme zamanı. Hadi arkadaşlar şu tuvalet izmaritlerini tekmeleyelim. Haha! Titan Speakerman.
The new Skibidi Toilet toys are here. Take aim with the Plunger Black.
Abi açık konuşmak istersem hiçbir şey anlamadım bölümden. Bak hiçbir şey anlamadım bak bölümden. Teorimiz tuttu, her şey değişecek diyor. Teorimiz tuttu da şu ne? Şu oğlum da Duke'u gördük biz arada. Ne oldu oğlum? Bu Duke mu? Şurada ne oldu? Sanki farklı bir fan animasyon girmiş gibi oldu bak. Hiçbir şey anlamadım şuradan. Bak. Hiçbir şey anlamadım şuradan. Tamam bu saldırdı buna. Bu bunu kırdı attı. Benim görevim burada biter dedi. Burada bu arada farklı bir yer Yo. Gölge boyutunda. Hala gölge boyutunda herhalde. Ama aynı yerdeyiz. Benim burada işim bitti diyor. Gidiyor. Müzik falan yok arkada. O garip hissettiriyor. Bak burada sanki farklı bir animasyon girmiş gibi değil mi? Şuraya bak. Bak. Ne oluyor burada mesela? Ya ateş edemiyorlar. Ya da kasıtlı bir kaçırma. Mesela şurada ne oluyor? Chat'i açacağım arkadaşlar. Chat, tüm izleyiciler yazsın. Burada tam olarak ne oluyor? Biri bana anlatabilir mi? Çünkü teori videosunu ona göre anlatacağım. Orada ne olduğunu anlayabilen var mı arkadaşlar? Siz de yorumlara yazın. O mesela o Duke boyut çarpışması. Çok kalite hatası var bölümde. Evet. Abi ışınlanmadan Astro ateş ediyor. Duke değil, Astro Obliterator. He, okey. Okey tamam. Takip cihazı koymuşlar da orada bir garip garip bir şey oluyor. Boyuttan çıkıyor çok hızlı olduğu için. Evet sanki farklı bir animasyon yapmış şurayı. Şuranın animasyonu farklı bir yapmış sanki. Bak geçiş yapamamış çünkü. Bu kim? Normal bir Astro. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Teori videosunu bekleyin. Bugün içinde teori videosu gelecek.